Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya medet ya Mevlana Ahmet Adil HAKKANi. Gönül insanın aklı gibi değildir. Gönül ayrı, kalp ayrı, ruh ayrı, yani beden ayrı, akıl ayrı çalışır. İnsan bu tarikat işinde yani kendisi tabiri caizse bir gemiye benziyor. Mürşidini ararken mürşidini bulma gayretine düşünce orada o gemiyi gönülün istediği limana götürmeli. Oraya demir atmalı yani. Aklın istediği bir liman vardır. Bedenin de istediği bir liman vardır. Kimileri burada takılıp kaldıkları için bir limana kendi gemilerini çekerler. Orada da bir nebze bereket görürler. Aklın limanına çektiği zaman akıl da mübarektir tabii. Orada da bir nebze bereket görür ama asıl bu iş <clears throat> gönül işidir. Kalp işidir. Çünkü kendi mürşidini mürit Allah için sevecek, hakkıyla sevecek, aşk denilecek miktarda sevecek. Akıl işi ayrıdır, kalp işi ayrıdır. Gönlün limanına çekmezsen gemini, aklın limanına çekersen hakiki aşka da maalesef eremezsin. İşte Sheikh Nazım KIBRISi Hazretleri bir gönül limanıydı. Onun limanına çeken insanlar gönlüyle şeyhlerine, kalbiyle şeyhlerine tabi oldular, ruhlarıyla. Onun için şeyhlerinde fani olma derecesine yükseldiler. Aynı şekilde Şeyh Mehmet Efendimiz de yine gönül limanıdır. Bu tarikata girecek insanlar bu noktaya çok dikkat etmeleri lazım. Normal işlerde de bu karşımıza çıkar. Yani evlilikte çıkar karşısına, bir işe girerken çıkar karşısına, bir arkadaş seçerken çıkar karşısına. O seçtiği arkadaşı, işi, eşi aklıyla seçiyorsa onlar da çok büyük ziyan görmeyebilir. Yanlış insan seçer veyahut da doğru seçer, bir de en doğrusu vardır arkadaşta. En doğrusunu seçmezse bile çektiği sıkıntıya sabreder, o ona bereket olur.
Burada büyük ziyan etmez. Ama mürşidini seçerken, hakiki manada daha doğrusu mürşidine yönelmek isterken diyelim, orada kalbinin sesine kulak vermeli. Bunu da tam kendisi bilemeyeceği için Allahu Teala'dan samimiyetle büyük yardım istemeli ki Allah Celle Celaluhu onun gemisini gönül limanına çeksin. Çoğu insanlar vardır bu tarikat yoluna girmek isteyen. Onlar aklıyla hareket etmek istediler. Kimileri, kimileri de bedeninin hoşuna giden bir yer istediler. Onlar bu melekut aleminin nurunu elinde tutan o kutlu zatlara ulaşamadılar ise bunlar onların niyetinin çok samimi olmamasından kaynaklanıyordu. Burası çok önemlidir. Yani bu insanı insan yapan, en değerli varlık yapan kalp sahibi olmasıdır. O kalbin ışığında, doğrultusunda o kalbe de böyle müthiş bir ilahi tecelli yansıtacak o kutlu insana ermek, dünyada erebileceği en büyük şeref, nail olabileceği en büyük nimettir, bağıştır. Bizler bunun için sabah akşam Allahu Teala'yı hamd etmemiz lazım. Elhamdülillah. Bizim gönlümüzü beden limanına değil, akıl limanına da değil, gönül limanına çekti elhamdülillah. Burası çok önemli. Şeyhine aşık olabildiyse zaten diyor Şeyhimiz Hazretleri, ondan sonrası kolaydır. Peygamber Zişan'ın nuruna ermesi de kolaydır. Daha ilerleri de kolaydır Allah'ın izniyle. Tabi dediğimiz gibi bu yolda, bu müthiş yolda giden insanlar belirli sıkıntılardan da geçerler. Şeyhine tabi olan insanda biz şunu gördük. Şeyh Efendi Hazretleri'nin dervişleri var. Allah hepsinden razı olsun. Çoğu insanların kitaptan öğrendiği çoğu şeyleri bir şüphe içerisinde düşüp de çok rahat ondan geri gelebiliyorlar. Kitaptan ilim öğrenen insanlar var. Bunlara farklı bir görüş sunulduğu zaman Allah Allah, biz öyle okumuştuk ama demek ki böyle de olabiliyormuş diyerekten hemen kenarıya geçebiliyor. Şeytan onları hemen kandırabiliyor. Ama gönlüyle şeyhine bağlı olmuş, ben Şeyh Efendi Hazretleri'nin müritlerinde bunu çok gördüm. Onlar Şeyhimiz Hazretlerinden bir şey gördükleri zaman öldürseniz ondan onu çıkartamazsınız.
Öldürseniz o yoldan onu döndüremezsiniz. O fiili ona bıraktıramazsınız. Dervişlik aslen böyledir. Ondan dolayı imanları kuvvetlidir. Şeytan da onların imanlarına müdahale edemez. Çok zordur. Mümkün değil derecededir. Çoğu alimler, tarikata girmeyen alimler bile bunu kabul etmiştir. Yani delilleriyle bir meseleyi öğrenmek akıl işidir. Fakat şeyhine intisap edip kalbini ona vermek, yani dediğimiz gibi gönlünü gönül limanına çekip de orada şeyhine tabi olan insanın İslam anlayışı, İslam'da yürüyüşü tamamen farklıdır. Tamamen farklıdır. Bir mesele anlatalım İnşallah. İmam-ı Fahreddin Razi Hazretleri'nin bir menkıbesi var. Bu zat çok büyük bir alim, allame, akaidde de büyük sözü olan bir zat. Kendisinin de yüzlerce talebesi var. Bir gün yolda talebeleriyle giderken Mevlam, talebeler tabi hocalarının arkasından gidiyorlar. Arkadan bir yaşlı nine onları gördü diyor. Ve onlara sordu, dedi ki, bu kalabalık neyin nesidir? Niye siz böyle kalabalık oldunuz? Kimdir bu sizin önünüzden giden kişi? Talebeler dedi, yahu teyzeciğim, nineciğim, siz tanımıyor musunuz? Bu kafirlere İslam'ı 1001 tane deliliyle, kanıtıyla kanıtlayan Allame Fahruddin Razi Hazretleri'dir. Siz onu tanımıyor musunuz? O nine Allah ehli bir insan tabii. Demiş ki, şöyle bir cevap vermiş. Demek ki o dinde 100.001 kanıt dedi ya, 1001 tane şüphe görmüş ki kanıtlama ihtiyacı duymuş dedi. Benim Allah'a inancımda hiçbir şüphe yok ki kanıta ne ihtiyacım olsun dedi. Talebeler geldiler, hocalarına bunu söylediler. Hocam bir nine gördük, böyle böyle söyledi bize. Fahrettin Razi Hazretleri de Allah ehli bir insandır yalnız. Dedi ki imanınız onun gibi olsun. Şüphe kabul etmesin yani. Kanıta ihtiyaç duymasın. Fakat benim gibi de araştırın dedi. Kafir hasmınızı alt etmek için. Dervişin imanı da o nine gibidir aslında. Şeyhine kalbini tam bağladığı için şeyhinin sözünde en ufak bir şüphe bile duymaz. Bugün aklını Bu Allah'ın ona bahşetmiş olduğu ne varsa muameleyi yani beden, ruh, akıl hepsini akıl limanına çekenler, onlara belirli deliller sunulduğu zaman o delillerle kabul ettikleri o meseleleri başka bir delil sunulduğu zaman belki yanlışa kayabilirler. Şeytan onun bin bir türlü oyunla oynatabilir yani. Ki çok var yani bunun menkıbeleri. O yüzden sıkıntıya düşebilirler. Fakat hakiki bir derviş, onun böyle sıkıntısı olmaz. Hangi kapıdan şeytan ona hücum etse, hangi kapıdan hücum etse, şeyhine olan aşkından dolayı şeyhinin yaptığının tersine onu zorla yaptırtamaz. Kandırarak yaptırtamaz. Ha, bu demek değildir ki derviş olan insan peygamber gibidir, işte elinden ayağından hiçbir şey sudur etmez değil. Asıl bizim anlatmak istediğimiz mesele yanlışı doğru kabullenip yapmak meselesidir. İnsan nefsine kapılıp da yanlışlar yapabilir tabii ki. Allah'a tövbe eder, yanlış yaptığını bile bile. Allah da onu affeder Celle Celaluhu. Şimdi bu derin bir mevzuydu tabii ki. Ama bilmemiz gereken bir mevzuydu. Yani bizler kalbin sesine tabi oluruz. Gönlün limanına kendi gemimizi çekeriz. Oradan maneviyat alırız. Şeyhimiz Hazretleri de ne buyurduysa, eğer kalbinde aşk varsa zaten insanın, onu yapmakta pek bir zorluk çekmez. Ne buyuruyorsa yani. Ama zorluk çekiyorsa bilsin ki o da onun muhabbetinde bir eksiklik var. İnsan çünkü sevdiği, hakiki manada sevdiği bir şeyler söylesin de yapayım diye ister. Benim başka bir tarikattan bir kardeşim vardı. Allah razı olsun. O da bir şeyhe tabi olmuş. O da şeyhine aşık bir insandı. Kadiri tarikatından bu. O derdi ki aşık olduğunun bir işareti olarak. Bundan 10-15 sene önceki bir meseledir belki bu. Yahu derdi, şeyhim bana desin şu çay bardakları tepsisini şuradan al şuraya koy. O kadar hoşuma gidiyor derdi ki yani. O desin yeter ki. Onu oradan alıp şu tarafa koymak benim için en güzel şey oluyor. En tatlı şey oluyor. Gerçek sevgi böyle bir şey işte. Hakiki manada. Bugün birini sevdim deyip de onun dediklerini yapma gayretine düştüğümüzde o gayretimizde bir eksiklik varsa veyahut da yapmayalım ya onda, onun dediğini yapmasak da olur gibilerinden düşünüyorsak bizim muhabbetimizde eksiklik var demektir. Onun için kendimizi şeyhimize daha çok bağlayıp Onun emrine daha çok ittibaya gayret göstermemiz lazım. Her ne emri olursa. 5 vakit namaz dinimizin emri zaten. 5 vakit namazı erkeklerin cemaatle kılması dinimizin emri. Şeyhimiz de buna üzerine düşüyorsa çok daha insanın gayretle gitmesi lazım. Benim sevdiğim o kutlu zat, <laughs> Şeyh Efendi'nin çok güzel lafları vardı. Bunlar insanlar <laughs> çokları belki duymadı, anlamadılar ama mübarek derdi ki camiye kimler girmez? Hayvanlar <laughs> girmez derdi. <laughs> Yani erkeksen namazını camide kılacaksın. Gitmiyorsan böyle esprili yollarla da çok anlattı yani din emirlerini. <laughs> Kadınlar <coughs> evlerinde oturmayı adet edinsinler. Çok güzel. Yani anlatımı çok güzeldi. Esprileriyle insanı kırmadan ve de kişilerin kendilerine anlatırdı yani. Yani üniversite mezunu olmuş birkaç tane hanım, abla mı diyelim ne artık, geldiler. Onların kendilerine söyledi Şeyh Efendi Hazretleri. Kaç yaşındasınız? 30 yaşındayım. 30 yaşındayım diyor. Sen 15 yaşında, 17 yaşında evlenmen lazımdı. Bekledin, <laughs> bekledin, bekledin. Şimdi de seni alan yok dedi. İslam'ın emrine uymadın mı sıkıntı buradan çıkar. Dediniz ki bize para lazım. Allah böyle mi buyuruyor dedi. Bizzat onların kendisine söylüyor. Öyle güzel bir lisanla anlatıyor ki onlar da kırmadan ama Allah'ın emrini de öğretiyor. Bugün çokları öyle birini gördüm, arkasını dönüp kaçıyorlar. Bu işte Şeyh Efendi Hazretlerinin aldığı nurun ve tecellinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bizim kapımıza gelen hangi Allah'ın kulu olursa olsun Celle Celaluhu bizden bir nasip almadan gitmeyecek diyordu Şeyh Efendi Hazretleri. Gerçekten o nasibi de ona ulaştırıyordu. En güzel şekilde. En güzel şekilde. İşte o öğretilerinden bir tanesi de nedir? Herkes birbirine saygılı olsun. Tarikat içerisinde özellikle birbirini severken şeyhini sevdiğin gibi sev dedi Şeyh Efendi Hazretleri. Annene babana saygılı ol. Atana saygılı ol. Hepsine saygılı ol. Allah'ın izniyle. Sen saygında kusur etme ama Allah'ın emrinden de geri kalma. Allah'ın emrinden de geri kalma.
Ne işte ulu okyanus, nereden suyu alsak oradan bir dehşet deniz açılır yani. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Bir arkadaşımız vardı. Bizle birlikte Şeyh Efendi'yi ziyarete geldi diye ailesiyle sorun içerisine girdi. Şeyh Efendi Hazretleri tabi biz gece bir sohbet yaptık orada o vakit. Şeyh Efendi konuşturuyor tabi. Fakat karşıdaki insanlar onu anlayamadı bizi Şeyh Efendi'nin <laughs> konuşturduğunu. Ertesi gün Şeyh Efendi'nin huzuruna çıktık. Aynı soruyu tekrar ona sordu. Bize sorduklarını Şeyh Efendi'ye sordular. Şeyh Efendi bir vaaz yaptı. Bizim bir önceki gecede bize söylettiğinin aynı kelimelerini orada söyledi. Kelime kelime, teker teker Şeyh Efendi aynısını söyledi yani. Mübarek. Nedir o kelimeler? Ha, sahabe-i kiramda da aynısı oldu dedi. Peygamberimize tabi oldu diye karşı durdular. O vakit bizler Allah'ın babacığım söyleyeceksin. Benim sana saygım sana sonsuzdur. Ben sana hürmet ederim. Sana saygı gösteririm. Sen benim babamsın. Ama Allah'ın emrini tutacağım ben. Allah'ın yoluna gideceğim, buna engel olma. Engel olursan seni dinlemeye de izin yok. Seni de dinleyemem vakit. Allah'ın emrini tutarım. Celle Celaluhu. Bu yüce düsturu bize o öğretti yani. Ayet-i kerimelerde de çok şeyler söylüyorlardı ama onun gibi bu zamanda cesur bir şekilde anlatacak, kimseden korkmadan Allah'ın emrine tabi bir şekilde anlatacak insan pek çıkmıyor. Sohbetlerini dinleyin Şeyh Efendi Hazretleri'nin. Hiçbir şeyden korkmadan bütün Allah'ın emirlerini açık ve net beyan eden her kesim insana bir tek onu bulacaksınız. Bir tek onu bulacaksınız. Allah'ın izniyle. İşte herkesin birbirine saygılı olması lazım. Herkesin birbirine saygılı olması lazım. Çocuklar anne babalarına, kadınlar kocalarına. Hani dedik ya, evlilikte de insan aklın limanına çekebilir kendini, gönülün limanına çekebilir kendini. Her nereye çektiyse, yanlış bir yere çekse bile artık o onun imtihanıdır. Kadınsa özellikle. Sabredecek. Yani orada bir de şurası da çok önemlidir. İnsanlarımız şunu kaçırıyorlar. Bazıları da yanlış anlatıyor yalnız bu meseleyi. Diyor ki işte bir kadın evlendiği zaman kocasının diyor annesine bakmak mecburiyetinde değildir. Hoca hanımlar bunu çok anlatır.
Şimdi İslam'ın bir kural mevzu vardır, bir de vicdan mevzu vardır. Kurallarla gidilirse vicdan eline almadan, ki iman bunu verir bu vicdanı, o zaman çok kuru bir İslam kalır yani. Çok kuru bir İslam kalır. Aynı şekilde mesela anlatalım. Daha önceden anlattık, yine söyleyelim. Tamam, senin kayınvalidene bakmak mecburiyetin yoktur, doğru. Kocanın da senin anneni evine alma mecburiyeti yoktur. Dinen. Almazsa hoş mu olur? Annen babana söyle, kapıdan seninle görsünler, geri dönsünler dese güzel midir? Değildir. Ama almayacaksın dedim, almayacaksın. Bu emir böyledir yani. Ama nedir? İslam bizden bunu istemez. Bunun gibi çok şey vardır. Mesela birisi hırsızlık yaptığı zaman onun cezası el kesmektir. Ama sen gidip onu şikayet etmek yerine Peygamberimiz onu affetmeni bekler. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şikayet ettiler, hoşuna gitmedi Resul-i Ekrem'in. Bunu bana getirmeden madem biliyorsun kendi aranızda halletseydiniz keşke. Vicdan vardır yani İslam'da. Hep kuralla hükmedilmez. Ha, kural mevzuna geldi mi hükmedecek mecbur. Oraya gelmeden sen kalbindeki şefkati, merhameti ve vicdanı kullan, ona göre hareket et. Bir kadın kocasıyla evleniyorsa bilsin ki o kocası gökten aşağı tek başına inmedi yani. Onun bir annesi var, bir babası var, bir ailesi var. Kocasını seviyorsa onun ailesine de hiç kalbi ısınmasa bile kocası için en azından hürmet göstermeli. Hürmet göstermeli. Güzel insanın yapacağı budur. Aynı şekilde erkek de kadını, kadın da gökten inmiyor yani. Onun da bir ailesi var. Onun da annesi var. Onun da babası var. O da tabii ki onun annesine babasına hürmet etmeli. Hürmet etmeli. Bugünün insanlarında bu çok yaygın. Ben seninle evlendim diyor. Anne babanla evlenmedim. Benimle evlendin ama beni anne babam dünyaya getirdi. Doğru, benimle evlendin ama benimle evlenirken de biliyordum benim anne babam var. Evlenirken anneciğim anneciğim <laughs> evlenene kadar babacım babacım. Evlendikten sonra ben seninle evlendim, babanla evlenmedim. Böyle bir anlayış yok İslam'da. Biz özellikle Osmanlı kültüründe yetişmiş bu civarın insanında yani. Ha, sonradan sonradan giren yanlış adetler insanlarımızı bozmuş olabilir ama biz Osmanlıyız. Onların verdiği yüce ahlakla büyüyeceğiz, büyüteceğiz evlatlarımızı da inşallah. Biz eşimizin anne babasına hürmet ederiz. Erkek kendi hatununun, kadın kendi efendisinin annesine babasına hürmet etmekle mükelleftir. Özellikle kadın. Neden? Çünkü Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kadın Kocasının helal olan bir şeyi emrettiği zaman yapma mecburiyeti vardır. Yani o şey helaldir, tamam. Haramı yapamaz. Haramı yapamaz. Muhakkak. Açıl derse açılamaz. Burayı herkes şey yapıyor. Aşındırıyor. Çoğu kadınlar açılır, ne der? Der ki kocam izin vermiyor. Öyle bir izin yok. Haram olan bir şeyi kocan emredemez. Emrederse de sen uymazsın. Bu konularda dinlerler ama ya annemle ilgilen dedi veyahut da sofrayı kaldır dedi, burayı temiz tut dedi, misafirinle ilgilen dedi ki bunları yapmak mecburiyetindedir kocası emrettikten sonra. Bunları yapmaz. İşte konuyu toplayacak olursak biz kendimizi Allah'ın bize teslim ettiği bu gemiyi şeyhimizin limanına çekersek inşallah Allah'ın izniyle onun da o güzel sohbetlerini dinlersek, kalbimiz zaten ona aşıksa ister istemez onun dediği yola doğru gidecektir. Ama dedim ya, akılla gidildiği zaman nefis araya girer. Hele bedenle dediğimiz yani şehvani isteklerle birisine tabi olduysa birisi yine nefis araya girecektir. O zaman hakka doğru yol alması çok zor olur. Dervişlik onun için çok kutlu bir yoldur yani. Şeytan şeyhiyle dervişin arasına girmekte çok zorlanır. Mümkün değil derecesindedir yani. Allahu Teala Celle Celaluhu bizi öyle o kutlu gönül limanından ayırmasın. Lillahi Teala'l-Fatiha.